Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Araba Sürme Arşivi sekiz değil mi? sekizi çekiyoruz. Hepinize merhaba. Bugün bu sefer sonunda artık e, yani Doblo'ya geçtim. Doblo'da e, video yapacağım. Bugün saat sekiz, sabah sekiz arkadaşlar. E, Mahmut Bey'deyiz. Abim işe bıraktım. Şimdi gidiyoruz. <laughs> Evet, Audi var sağda. Ee, şarkı niye açmıyorum? Evet arkadaşlar, videolara çok ilgi gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde büyüyorum ya. <laughs> Eyvallah beyler, adamsınız. Bayanlar da izler belki ama eyvallah adamsınız bayan. Evet eyvallah, teşekkürler. Hadi şimdi şarkı. Radyo çekmiyor neyse. C D'den açalım. C D çizik amına koyayım. Şansımı sikeyim. La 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 la. Açalım bir tane bir şey açacağız. Durun şimdi bakalım. Mahmut Bey'deyiz oley. Ne oluyor lan arkada? Amına koyayım. Gaz kesiyorum, anlatınız mı? Anlatınız mı? Yeah! Amına koydum, hadi lan. Gir aç. Hadi hadi ya. Amına koyayım iki saat.
Haftanın ikinci gününde yoğun trafikli dakikalarda trafik stresine iyi gelecek parçaları sizlerle buluşturuyoruz.
Ha, ha. Götoş ne konuş?
Pilotlar biliyorsunuz sıklık. Pikon T R T.
Bu ne lan?
Take a look in the mirror, what do you see?
Ya bravo amına koyayım, bravo.
Acaba hangi yıllar sizin yıllarınız? yetmiş. Çikolata şarkısını söyle. Aşkının tadı.
Hadi koçum.
Ve ilginç.
Amına koyayım bir geçemediler ya.
Zeynep'in saydığı gibi bir adam bulursan neden çocuk yapmasın? Adam öyle arı bir arı bir ırk. Üremeli, çoğalmalı. Antalya'dan Şamil. Zeynep'e diyor ki yani onu buldun niye çocuk yaptırtmıyorsun diyor zaten bu.
Lan ne diyor? Abi.
Bir başka sevgili sevemem.
İyi bir sürücü olmanızı
Alalım buradan.
Hayır, bir yerde olsunlar onlar.
Dağılmasınlar diyorsun.
Ha, dağılmasınlar yani.
Verme. Referans.
Bütün aşklar zalimdir.
Amına koyayım bu.
Kırdım mı seni bir dön bak. Ama ben de enayilik, bana her şey müstehak.
w w w nokta istanbul f m nokta com nokta t r İstanbul F M nokta com nokta t r. İşte bu adres.
Sikerim lan kırmızı ışığı. <laughs> Oğlum videoda kötü örnek oluyoruz amına koyayım. Beyler kusura bakmayın. Özür dilerim. Neyse amına koydum, şarkı bulamıyorum. Sağdan gireceğim ben böyle. Ama sinyalinizi yakın arkadaşlar. Sinyal önemlidir.
Groupama Sigorta Kas. Sabah devam edecek.
Oğlum bu ne lan? <laughs>
Değil mi yani sıfır sekiz? Ben Vodafone'a gir.
Abi.
Ve Human yani Serter Kasko polisiniz.
Ha bu.
Daha kalite.
Yalanmış dediler.
Murat Boz mu lan bu? Bu ne amına? Abi bu arkadaki bizi takip ediyor. Hayırdır lan, gel lan gel gel amına koydum senin. Harbiden böyle. <laughs> Adam götüme falan giriyor lan. Sıçtık ama. <laughs> Delirmiş amına koydum. Dur bakayım, sağa dönerse sikecek bizi. <laughs> Aa, niye gittin ki ya? Abi niye gittin ki ya? Ne güzel tag life yapacaktım ben sana. Sikecektim seni ben. Sikecektim ben seni.
Yer altında kaldı bugün göndermedim hiçlere yardım olur göt.
Evet arkadaşlar, bu arada aşağıda hani şarkıların ismini istiyorsunuz. Hangi şarkı? Hani sahnenin dakikasını yazın arkadaşlar, ona göre ben söylerim. Direkt birisi, birkaç kişi daha doğrusu yazmış şarkının adı ne? Hangi şarkı bilemiyorum. Öyle. Abi buraları da yıktılar ya. Vay amına koyayım. Hadi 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 hadi. Bu video kısa olabilir ya. Çünkü gezemiyorum. Babam da işe gidebilir şimdi. Sabah amına koyayım.
Biliriz de gün gelir be, gün gelir diyorum da kalmadı ki gün yerinde.
Yerinde.
Babam dedi bu yaşadıkların bir imtihan bak. Süslemiştim hayatımı sekiz tane intiharla. Sebep olmamdı gözümdeki gölün ederi. Yaşamı sollayıp ölümden dönülemedi. Kan vermeye
Bu arada arkadaşlar bu şarkı ismini soruyorsanız Elleran Elvis manyak yok dokuz arkadaştı galiba, öyle bir şeydi, onu yazarsanız çıkarsın.
Ölü bedenim şerefle gömülemedim. Bir anlık krizde jiletle sol el bileğim. Allah düşmanıma bile vermesin dileğim. Mehmet'e koymuştu babasının sahurda dediği. Yedinci kattan aşağı kırıldı kaburga kemiği. Okulu bıraktı aile hayatının
Amına koyayım sollayacaktım, götüm yemedi.
felaketi. Onu her pazar günü iadeyi ziyareti sonuç artık.
Oğlum.
Yaz oğlum. Karar.
Babasında velayet.
Aga burayı tutmak çok güzel lan. <laughs> Harbiden böyle bir genişlik havası veriyor araba. Neyse geç abi sen geç. Sikerim lan ben doluyum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzu e, videoya like atın arkadaşlar. Destek yapın. Destek ne? Şey e, destekleyin beni arkadaşlar. Yani YouTube'da zaten hani az çok büyümeye çalışıyorum. Sizin destekleriniz sayesinde daha çok büyürüm. Yaşım şu an on. Ya büyüyorum da başka bir yani kelime var mı büyüyorum demekten? Gelişiyoruz var. Amına koyayım ne yapayım? Geri zekalı. Amına koyayım ben basacaktım ha. Neyse. Yani ha gelişiyoruz. Sizlerin sayesinde gelişeceğiz arkadaşlar zaten. Hani siz olmazsanız ben yokum ama. Yani öyle diyeyim. Arkadaşlar sizin desteklerinizi bekliyorum. İnşallah her şey yaparsınız bu videoyu. Arkadaşlar e, eleştirebilirsiniz. Kötü fark etmez, iyi kötü eleştirin. Ben o eleştirinizi saygıyla karşılarım. Oh, nefesim şey oldu. Neyse. Geldik amına koyayım. Amına koyayım dur, daha yemek yiyeceğim ben. Poğaça soğumuştur şimdi. Sikeceğim. Muhareplikleri kaynar suyu sikesim var amına. <laughs> Abi ne yapıyorsunuz abi, ne yapıyorsun? Arkada tata mı var? Bana mı öyle geldi? Bir saniye dur. Lan Batu'ların araba. Abi Batu. Arkada Batu var. Arkada Batu var. Bak bak şöyle yolu keseceğim, dur dur. <laughs> Amına kadar. Abi babası değildir inşallah amına. Video çekiyorum amına. <laughs> Be Abimi bıraktım, bekle şurada geliyorum. Abi Batu'yla karşılaştık ya, böyle bir şey yok. Önünü kestim, adam selektör falan tepki vermedi, dedim aha babası amına koyayım, korktum. Şuraya şöyle girelim abi. Ne, neyse şöyle dümdüz gidelim. Tampon bak bak üşürtüyor bak bak. Tam sürtmedi amına. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere, bay bay.